Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.
Herkese merhabalar. Bir Soru Bir Cevap programına yeniden hoş geldiniz. Ben moderatör Duygu Dönmez Demir. Bugünkü konuğumuz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden Sayın Doçent Doktor Nuran Tuncer. Hocam programımıza tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Hocam size bugünkü sorumuz çocuklarda öz düzenleme yani öz denetim kavramı nedir ve ne işe yarar olacak?
Ee, öz denetim çocukların hem fiziksel, davranışsal ve duygusal hareketlerini, duygularını, düşüncelerini kontrol edebilme becerisi olarak geçiyor literatürde de.
Evet.
Ee, yani çocuk tepkilerini, duygularını ifade ederken kontrol edebilmesi, kabul edilebilir bir şekilde bunları ifade edebilmesi olarak geçiyor.
Sergileyebilmesi.
Evet.
Peki hocam bu beceriler nasıl gelişir çocuklarda?
Ee, yine e, mizaçtan etkileniyor öz düzenleme becerisi. E, çocuklukta e, başlıyor ve ilk e, on yılda gelişimini tamamlıyor aslına bakarsanız.
Yani sonrasında
Çok e, yok, sonrasında da tabii e, daha önceki bir programda konuşmuştuk. E, çaba gerektiren hareketler, e, çaba arttıkça yani çaba daha hızlı oluyor.
ha evet.
Biz çocukluğa vurgu yapmamızın sebebi bu.
Bu.
Fakat çocuklukta bu çok belirleyici. Ee, çok önemli bir e, öz düzenleme ile ilgili önemli bir araştırma var ama ondan önce marshmallow testinden bahsetmek istiyorum. Belki duymuşsunuzdur, ebeveynler duymuştur. İnternette çok sık var marshmallow testi. Çocuğa bir e, şeker, şekerleme lokum veriliyor. Diyor ki bir süre beklersen e, bunun ikincisini getireceğim.
Ha evet.
O marshmallow testi öz düzenleme becerilerinin ilgili bir testtir. E, çok bilinen Yeni Zelanda'da yapılmış boylamlamasına bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Boylamlamasına şu demek, e, katılımcılar elli yıl takip edilmiş bu çalışmada. Şuna bakmışlar, işte kişilerin eğitim durumu, ekonomik refahları, iş başarıları, hayat başarıları, evlilik başarıları, e, hayat <clears throat> hayattaki mücadeleleri, duruşları neye göre belirleniyor? Yani ne belirliyor bu özellikleri diye. Ve sonuçta elli yıl takip edilmiş, öz düzenleme becerisi yüksek olanların bu saydığım başarıları daha yüksek bulunmuş. O yüzden öz düzenleme becerisi çok önemli.
Çok önemli.
Çabalı kontrol de diyoruz biz buna.
Hı hı.
Ee, yani çaba harcamak var içinde. O yüzden de kıymetli. Ee, bu sadece e, mesela Tepkisel e, çocuktan örnek vereyim çünkü mizaçtan etkileniyor. E, öfkelendiğinde hemen vurmak istiyor bazı çocuklar mesela tepkisel olarak.
Evet.
İşte bunu engelleyebilmesi, fakat yalnızca davranışı engellemek yetmez öz düzenlemede. Aynı zamanda sonraki davranışın ne olacağına da karar vermesi gerekir. Fakat bunun şöyle anlaşılmasını istemem. E, duygusal olarak da bir kontrol söz konusu. Duyguları bastırmıyoruz. Yani öz düzenleme duyguları bastırmak demek değil.
Değil.
Duyguları anlamak ve ifade edebilecek uygun yollar bulmak. E, bastırmak değil. Çünkü bastırmak olunca o illa bir yerden çıkıyor.
Tabii.
Yani duygu bastırmaktan bahsetmiyorum. Kontrol etmekten bahsediyorum. E, bu e, çaba, çabayla öğrenilebilir. Yani söylemeye çalıştım.
Anladım hocam. Yani çabalarımızla geliştirebiliriz veya çabayla gelişmesini sağlayabiliriz.
Hı hı. Bazı çocuklar hani e, bazı çocuklar sabırsız oluyorlar.
Evet.
Bekleme becerisine sahip olmuyorlar. İşte marshmallow testi aslında onu ölçüyor. Hiç e, belki denk gelmişsinizdir. Bazı çocuklar e, bekleyebilmek için bir takım stratejiler üretiyorlar.
Evet.
İşte lokumu yememek için elini koyuyor, böyle yapıyor, kafasına götürüyor, kokluyor, onu alıp kokluyor.
Bazı dayanamıyor, yiyor mesela.
Yani bazısı da yiyor.
Evet.
Yani o hiç bekleyemiyor. İşte elli yıl bu Yeni Zelanda'daki araştırma bakmış bireylere, takip etmiş. Ee, evlilik başarısı, iş başarısı, e, ekonomik başarısı, daha iyi ekonomik şartlarda yaşıyor olması, bir aile kurmuş olması, eğitim, hangi eğitim almış olması. Bunların hepsinin e, yüksek olanlar e, dönüp bakmışlar, e, öz düzenleme becerisi yüksek olan çocuklardan çıkmış. Bu yüzden önemsiyoruz.
Evet, anlıyorum. Yani geliştirmek için de ebeveynlerin yapması gereken hocam, onları anlayarak yine değil mi?
E, duygularını, duygularını ve davranışlarını kontrol edebilmeleri için onlara fırsat vermek.
Çocukları fırsat tanımak,
E, ama duygularını anlayarak tabii. Yani e, duygularını küçümseyerek değil. Fakat gelişim çabayla gerçekleşiyordu bir miktar zorlanmalarında da olanak vermek. E, burada m, tehlikeli ebeveyn e, yaklaşımından da bahsetmek isterim aslında.
olanak vermek. Maruz bırakmayı mı hocam söylüyorsunuz?
E, şöyle, e, zorlamak, maruz bırakmak, yani bir miktar bebek adımlarıyla ilerlemek ama şun, şundan uzak durmalarını e, tavsiye eder.
Zorlamak. Evet.
Ayşe Bilge Selçuk'tan öğrenmiştim bunu da. O şöyle der: üç tehlikeli beyaz. Ee, hani un, su, şeker deriz biz e, beslenmede.
Hı hı.
O da bunu şöyle açıklar, e, çok e, kendisi bu konuda. E, aşırı kontrolcü, Aşırı korumacı ve aşırı müdahaleci tutum. Bunların üçü e, öz düzenleme becerisini geliştirme konusunda, yani ebeveynlik becerileriyle ilgili ilişkiyi sıkıntıya sokacak süreçler. O yüzden bunlardan uzak durmak gerekiyor.
Uzak duracağız. Peki hocam, teşekkür ederim değerli cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir programımızın daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.